Da Sayın Albay da dün DSP'den istifa ederek büyük bir şovla bazılarının Eskişehir'de yerel yönetimlerimizin bir kesiminden ayrıldığını ifade ettiler. Siyaset tarihi brütüslerle, ihanetlerle doludur. Onun için bu o kadar önemli bir olay değildir. Hatta o kadar büyük ihanetler vardır ki bunların ihanetinin lafı bile olmaz bunların içerisinde. Layık oldukları yere gittiler. Güle güle kullansınlar. Güle güle kullansınlar. Yalnız her iki arkadaşımız da dedi ki marifet oraya gitmek değil, bir de Demokratik Sol Parti'ye verilen oylarla o makamlara oturmuşlar ve o makamlardan da istifa etsinler dediler. Ben onların bu sözüne, bu önerisine bir küçücük cümlecik daha ilave ediyorum. Eğer seçildikleri Demokrat Sol Parti'den işgal ettikleri makamlardan istifa edecek insanların ki haysiyet ve şeref sahibi olanlar öyle hareket ederler. Bunu belirtmek istiyorum. Haysiyetleri ve şerefleri varsa aldıkları o emaneti de DSP'ye iade ederler veya halka.